Biliyorsunuz mecliste ilk defa uzun aradan sonra ne oldu? Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan meclise girdiğinde ayağa kalkacak diye duyuru yapıldı. Efendim birçok CHP'li eski tas eski hamam koridorda izlediler Meclis Genel Kurulu Tayyip Erdoğan gidene kadar. Bazıları da Engin Altay gibi isimler de o geleneği sürdürdüler ve Erdoğan içeri girdiğinde ayağa kalkmadılar. Ben geçen gün de söyledim. Erdoğan bir şey kaybetmedi. CHP kaybetti. Çünkü bir genel başkan bir talimat veriyorsa o talimatın yerine getirilmesi gerekiyor. Eğer o talimat yerine getirilmiyorsa, genel başkanın sözü yerinde kalıyorsa o genel başkanın hiçbir ehemmiyeti kalmıyor. Kendi genel başkanlarının sorgulanması için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. CHP neden eriyor? Özgür Özel hala emeklinin haklarını arıyor. Dün Hatay'daydı, emeklilere söz verdi. Hala işçinin, memurun, asgari ücretlinin haklarıyla ilgili vaatlerde bulunuyor. Buna rağmen 8 puanlık bir fark oluşmaya başladı. Neden? Çünkü CHP kendi içinde kendi kendini yok etme mücadelesi veriyor. O mücadelenin bir benzeri yakın geçmişte AK Parti'de vardı. X kişi şu koltukta oturuyorsa onun koltuğuna göz diken kimi isimler AK Parti'ye, Recep Tayyip Erdoğan hareketine canı gönülden bağlı olan o kimseyi yok etme mücadelesi veriyordu düne kadar. Ve sonucu da gördük. Şimdi aynı şey CHP'nin içerisinde. Birincisi şu. Dedim ya, Özgür Özel aslında ilk günden itibaren çizdiği istikamette yürüyor. Fakat paçasından aşağı çekiliyor. Kim çekiyor? Mesela Kemal Kılıçdaroğlu ne diyor? Efendim yumuşama olmaz, uzlaşma olmaz, mücadele etmen lazım diyor. İşte Türk evine gidiyor, Kemal Kılıçdaroğlu'nu tekzip ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yalanını ortaya koyuyor. Oradan bağırıyor. Diyor ki sen onu niye yaptın diyor. Öbür tarafta geliyor Tayyip Erdoğan'ın elini sıkıyor. Sen onun elini nasıl sıkarsın diye bas bas bağırıyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu başı çekiyor, diğerleri devam ediyor. Biliyorsunuz mecliste ilk defa uzun aradan sonra ilk defa ne oldu? Özgür Özel aslında biraz da korkarak, aslında biraz da çekinerek, aslında başına çullanacaklarını bilerek önceden ilan etmedi. Meclisin açıldığı güne 2 saat kala Murat Emir tarafından bir genelge yayınlandı. CHP'li Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan meclise girdiğinde ayağa kalkacak diye duyuru yapıldı. Efendim birçok CHP'li eski tas eski hamam koridorda izlediler Meclis Genel Kurulu Tayyip Erdoğan gidene kadar. Bazıları da Engin Altay gibi isimler de o geleneği sürdürdüler ve Erdoğan içeri girdiğinde ayağa kalkmadılar. Ben geçen gün de söyledim. Erdoğan bir şey kaybetmedi. CHP kaybetti. Çünkü bir genel başkan bir talimat veriyorsa o talimatın yerine getirilmesi gerekiyor. Eğer o talimat yerine getirilmiyorsa, genel başkanın sözü yerinde kalıyorsa o genel başkanın hiçbir ehemmiyeti kalmıyor. Yani kendi genel başkanlarının sorgulanması için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Duydum ki biri bana söyledi. Dedi ki Ekrem İmamoğlu konusunda ne diyorsun? Sence Özgür Özel'i doğru buluyor mu? Ayağa kalkmasını, görüşmesini vesaire vesaire bunları doğru buluyor mu? Sordum Murat Ongun'a. Abi dedi Kemal Kılıçdaroğlu. Ya Kemal Kılıçdaroğlu nereden çıktı? Kulaklarımı çınlatıyor. Abi dedi Özgür Özel ne yapıyorsa Sayın Başkanımız diyor ki genel başkanımızın takdiridir. Yapmışsa doğru yapmıştır diyor. Yani orada bir krizin olduğu noktasında iddiaları konuştum ben kendisiyle. Özgür Özel'le Ekrem İmamoğlu arasında herhangi bir kriz olmadığını söyledi bana. Şimdi sen misin bunları yapan? Sen misin Türk evine gidip AK Parti ile ilgili, Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili güzel şeyler söyleyen, Türk evini öven, sonra gelip mecliste Recep Tayyip Erdoğan'ın elini sıkan, önünde ayağa kalkan sen misin Özgür Özel? Al sana işte. Al sana. Ama önce Özgür Özel'i bir dinleyelim. Neden ayağa kalkmış ve ne tepki görmüş? Kendisini bir dinleyelim. Sonra da sen misin dedik ya, kendisine kurulan alçakça, namussuzca kumpas üzerinde konuşalım arkadaşlar.
De çok faydası var ama en çok şeytanlaştırılanlara faydası var. En çok ötekileştirilenlere faydası var. Benim anlatmaya çalıştığım mevzunun özü bu. Yoksa Tayyip Bey orada otururken ben son 6 senedir oturdum orada. Kalkmadım. Ama kimse bana gelip madalya takmadı. Ayağa kalktım. Bundan da madalya takmadılar. Ama o ayağa kalkmayı herkes gitsin. Bugüne kadar hiç CHP'ye oy vermemiş AK Partili ve MHP'li seçmen ne diyor diye bir sorsun. Hatta CHP'liye de sorsun.
Manipüle edilmemiş ve böyle televizyon kanallarındaki haksız hakarete varan saçma sapan Tayyip Bey'in önünde el pençe divan durdular bilmem ne falan. Alkışlamayacağız dedim. Alkışlan. Giderken de tarafsız bir cumhurbaşkanı gibi konuşmadığı için, bir de gelip de el sıkışmadığı için kalkmadım giderken ayağa. Bir daha geldiğinde bir daha kalkacağım. Eğer bir daha geldiğinde bir daha kalkacağım, bir daha kalkacağız.
Evet. Bu arada beğenileriniz çok düşük. Şunu biraz şahlandıralım arkadaşlar. Şimdi Özgür Özel tıpkı Kemal Kılıçdaroğlu gibi MHP'nin de AK Parti'nin oylarına talip olduğunu söylüyor ve ayağa kalkmadığı dönemlerde kendilerine bir madalya takılmadığını söylüyor. Bunun neden yaptığını işte dinlediniz. Niye ayağa kalktıklarını net bir şekilde bize anlatıyor. Peki dedim ya, sen misin bunu yapan Özgür Özel? Ya CHP'de bu kumpas dönemi, FETÖ'vari kumpas dönemi gerçekten son bulmuyor. Bakın Deniz Baykal'a bir tuzak kurdular. FETÖ'cü Cevheri Güven ve arkadaşlarının yapmış olduğu o alçaklığı daha üzerinden kaç yıl geçmeden Deniz Baykal'ı yok etti gitti. Sonra onun yerine Kemal Kılıçdaroğlu geldi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da uzun bir dönem bu FETÖ'cülerin adeta sözcülüğüne soyunduğunu 17-25 tapelerini mecliste okuduğu dönemi hatırlıyoruz. Sözcülüğe soyunduğunu, bunların gazetelerini ziyaret ettiğini ve bir sürü şey biliyorsunuz. Yaşadık, gördük. Kemal Kılıçdaroğlu genel başkanlığı paşa paşa yürütürken, FETÖ'cülerin de en büyük desteğini alırken sonra Muharrem İnce'yi harcadılar. Muharrem İnce'yi kapının dışına ittiler. Tuvaletin kapısında oturttular. Muharrem İnce partiden ayrıldı gitti. Kendi partisini kurdu. Memleket Partisi'nin başına geçti ve Cumhurbaşkanı adayı oldu. Çok da iddialıydı. 100 bin imzayı hemen topladı. Abi yine FETÖ'vari bir alçaklık. Muharrem İnce'ye yine bel altı vuruşla kurulan bir tuzak. Muharrem İnce de tıpkı Deniz Baykal gibi bunlarla mücadele etmek yerine geri çekildi. Cumhurbaşkanı adaylığından geri çekildi. Ve bunlarla yargı karşısında hesaplaşacağını söyledi. Yapanlar belli. Aradan kaç zaman geçti? Kemal Kılıçdaroğlu gitti. Bu işi iyi biliyorlarmış. Kemal Kılıçdaroğlu gitti. Yerine kim geldi? Özgür Özel. Ve bütün bu açıklamalar yapılınca her şeyi yaptılar. Baktılar ki Özgür Özel laf dinlemiyor. Ulan o zaman sana bunu yapalım dediler. Ne yaptılar biliyor musunuz arkadaşlar?
Manisa'nın Şehzadeler ilçesinin belediye başkanı. 36 yaşında bir kadın. 36 yaşında bir kadın. Ve bu kadın Gülşah Durbay. Ve bu kadın, Allah kimseye böyle bir şey musibeti, böyle bir iftirayı nasip etmesin. Kadın kolon hastası arkadaşlar. Canıyla çekişirken böyle bir iftiraya maruz kalıyor. Ne dediler? Bir tane Gülşah Ebru Küçükaydın Antalya'dan, Antalya Muratpaşa'dan. Murat Paşa'yı özellikle belirtiyorum. Murat Paşa'da CHP üyesi olan, kendine gazeteci diyen bir şahıs çıktı. Özgür Özel'le Şahzadeler İlçesi Belediye Başkanı Gülşah Durbay'ın aşk yaşadığını söyledi. Yazdı daha doğrusu. Daha da ileri gittiler. Gülşah Durbay'ın kürtaj olduğunu bile yazacak kadar aşağılıkça, adice, namussuzca, şerefsizce bir iftiranın altına imza attılar. Şimdi bu Ebru Küçükaydın'ın bulunduğu yer Antalya, yazdığı site ateş olsa yerini yakacak bir cümle, bir site ve o sitede bu kadın yazdı. CHP'liler, bak altını çizerek söylüyorum. CHP'de geçmişte meclis üyesi yapmış. Şimdi mesela bu kadını bir verelim bakalım. Bu tuzak nereden çıktı? Getir bakayım Mustafa. Bak. Adalet terazisi haktan yana ağır basacak, Ekrem İmamoğlu'nun yanındayız diyor Ebru Küçükaydın. CHP'nin bir üyesi. Hani Ekrem İmamoğlu ile beraber bir fotoğraf olsa ne fark eder? Hiçbir şey fark etmez. Bir fotoğraftır, herkese çekilir. Öbür taraftan bakıyoruz Kemal Kılıçdaroğlu ile beraber. Bu kadın CHP'li. Geçen gün Ekol TV'de tartıştığımızda da söyledim. Yani CHP'nin içerisindeki alçaklığın sınırı tanımayan bir takım insanlar var. Alçaklıkta sınır tanımıyor. Bu kadın, bu gördüğünüz kadın CHP'nin bir üyesi olmasına rağmen ve Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın bir isim olmasına rağmen bu yazıyı yazdı ve bir deli bir kuyuya taş atar ya, ya ben size Allah'a yemin ediyorum. Bu ilk önce bize geldi.
Bu iftira ilk önce bize geldi. İnternet habere geldi. Çöp dedim, çöp. Böyle bir namussuzluğu biz yapmayız dedim. Kimseye iftira atmayız. Özgür Özel'i sabahtan akşama kadar ben siz şahitsiniz, eleştirmiyor muyum? Ama söz konusu, televizyonda konuşuyoruz. Arkadaşlardan birisi özel hayat diyor. Ne özel hayatı ya? Ne özel hayatı? Ne özeli? Özel hayat dediğiniz zaman sanki adam bir şey yaşıyormuş gibi. Adama iftira atılmış. Adama kumpas kurulmuş. Ve 36 yaşındaki bir kadın kanserle mücadele ettiği bir dönemde çıktı. Of. Yaşadık ya abi biz. Süleyman Özışık'ın kanser olayını ben öğrendiğimde ne geldi başıma ben Allah bilir, bir de ben biliyorum. Bu kadın çıktı. Kanser olduğunu söyleyince bütün ailesi öğrendi ve herkes yıkıldı. Tedavi sürecinde böyle bir iftiraya maruz kaldığı için binlerce kişiye dava açacağını söyledi. Açsa ne olur? Bu namussuzluk yapıldı. Bu alçaklık yapıldı. Bu şerefsizlik yapıldı. Açsa ne olur ya? Özgür Özel sitem ediyor. Kime? Kemal Kılıçdaroğlu'na. Şurada görüyorsunuz. Kemal Bey diyor, bu size yakın, buna dava açacağım, haberiniz olsun. Niye izin alıyorsun Özgür Bey? Bu kadın iftira attı ya. Ve işin garip tarafı, CHP'liler diyoruz ya arkadaşlar. Ya Enver Aysever gazetecilik noktasında tecrübeli bir isim. CHP meclis üyesi olan bir kişi eskiden. Özgür Özel'e şöyle hitap ediyor. Özgür, hele buna bir açıklama yap. Ya ben muhalefet ediyorum Özgür Özel'e de, Kemal Kılıçdaroğlu da, Ekrem İmamoğlu'na da. Ben şimdiye kadar Ekrem oğlum dedim mi? Erkan tam bir gün A Haber Ekrem İmamoğlu'na Ekrem oğlum diye seslendi. Dedim terbiyesizlik yaptı. Niye? Ya senin oğlun olamaz bir kere, senden büyük bir adam. Bir Tayyip dediklerinde, Sözcü gazetesi Tayyip diye seslendiğinde biz ne diyorduk? Alçaklık yapmayın lan diyorduk değil mi? Baba biz bunlara muhalif olalım. Ama böyle bu şekilde Özgür, Ekrem böyle bir şey yok. Abi çıktı herif. Özgür sen Ekrem'in bilmem nesisin falan, derhal açıklama yap dedi. Ne açıklaması Enver? Ya aşk yaşamış, onu açıklasın. Böyle bir yazı böyle bir yazının gündem olması o iftiraya ortak olmaktır. Enver de bu iftiraya ortak oldu.
Ve sonra o videoyu ben göremedim. Sildi mi ne yaptı bilmiyorum. Şimdi genç bir kadın tedavi oluyor. Sen ona iftira atıyorsun. Sonra da dönüp diyorsun ki abi ben bir noktaya geleyim. CHP'yi, birinci parti olan CHP'yi, CHP'nin içerisindeki kişiler, Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın olan isimler, abi bir olmuşlar, birlik olmuşlar ve aşağı çekmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Her şeyi. Ve sonuç ortada.